Restartı başlıyoruz, tamam mı?
Ama
Go.
Oğlum ilk mermiyi vuruyorum. Ama nerede mesela ikinci mermiler? Yani nereye gidiyor yani?
Ne oluyor lan? Adamlar bizim base'de.
Kaba!
Oğlum bu niye ölmüyor?
Lan adam suda yüzüyor ya.
Kafayı yiyeceğim, çok kötüler kanka. Oğlum bu nereye gidiyor bu mermiler?
Pompalı yiyorum ya o mesafeden.
Oğlum vallahi adam ateş ediyorum ya.
Ne vurdu oğlum beni?
Adam rushladı oradan.
Öldü mü? Ölmedi.
Sağ 2.
Aynı yerde.
Vur lan Gogo. Helal.
Oğlum ölsene lan. Kaç canın kaldı?
156 canı var, boş ver.
8 ya.
O ne ya? O ne ya? Ya pulda hiç iyi değil, silahımı alamıyorum ya.
Kanka ya.
Kanka adam havuzda yüzüyor.
ya
Oğlum biri gözümün önünde silahımı aldı ya.
<laughs> Ben aldım senin silahı. Kopyaladım senin silahı, çözdüm.
Ne oluyor ya?
Geber lan. Geber lan.
Kanka takım. Takım.
Ne takım? Bir
silah bulamıyoruz.
Yalana bak, yalana bak, yalana bak.
Oha.
Da, silah gerek yok ki, bak pistolle 2 kill aldım. Amına bomba.
Kanka otoyla bizim base'e girmiş, tarıyor.
Helal. Hadi hadi win win win. Bakayım 4-2.
Oğlum siz mal mısınız?
Kanka dümdüz W basıyorlar ya. Silah arayacağınızı direkt siz de basın, evet.
Siz de basın oğlum.
El bombası
Silah alamıyoruz ki kardeşim benim. Bak.
Ya alma, pistolle koş amına koyayım. Bak vurdum birini, öldüm mesela. He? Kediye baksana, cross koyuyor, bekliyor elinde avukla.
Kardeşim ne yapayım, adamlar açtı üstüme ya.
Sen de açtı amına koyayım, çarpış.
Sen de bana, evet oğlum, delikanlı bak.
ya Adam ilk başta
delikanlı gibi W bas oğlum.
Antalya attı mı?
Yo.
Helal.
Bir bir yazdı da onu okudum.
İnşallah şeye 1-1'dir. Eyüp maçı 1-1'dir.
Sol sol bir tane daha.
Sol sol bir tane daha. Evet Ahmet bak zor nefes aldı.
Lan oğlum sen nasıl vuruyorsun?
Duydunuz mu? Konuşurken zor nefes aldı. Duydunuz mu Ahmet'i?
Yemek yiyorum dur.
Dedi sen biraz tutuldun gibi ya. Ne dedin?
Tutuldu ya, tutuldu.
Kanka adam ortadan koşuyor geliyor ya.
Hoş dedi.
Adamı nasıl ortadan koşturuyorsunuz ya?
Neden Kimsin sen?
Sağ bir.
Yok, arkam geldi.
Hadi abi. Hadi abi. Kaan abi. Hadi abi. Abi korkma Adam.
Mehmet. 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 Düşmanlar var orada Mehmet. Dikkatli ol Mehmet.
Ya
Son mermi vurdu ha.
This is o değil.
Vurdun mu?
Aa, hiç hoş şeyler yaşanmadı.
Ahmet senin ne yaptığını gördün mü? Götüne sokarım ben onu.
Ya oğlum Ahmet onu vursan ele aldık ya.
Oğlum görmedim o adamı ya. Arka pusmuş oraya.
Arada abi.
Oy!
Oğlum
Beyler 6-5 beyler.
Tuvalette pusuyor, ne salak adam.
Ne tuvaleti oğlum, yandan geldim.
Teddy. Teddy az önce pusuyordum bir köşede. Ahmet artıdak spamlaya spamlaya hızlıca rush attı bizim base'e gözümün önünde.
Kanka sen ne istiyorsun? Ben Ahmet'e söveyim mi istiyorsun, daha fazla bana anlatıyorsun?
Söv kanka, söv söv.
Bakayım SSC almış. Sen misin? Ben misin oğlum sen?
Lan silah
Silah ne kanka ya?
Ahmet'e bak bak bak, artıdakla bana atıyor bak.
Kanka bak biz. Aa! Gördün mü ki bu? Oğlum konuş.
Hayvan.
O ne oğlum?
Artıdakla bana atıyor. Piklere bak kanka.
Yanımdan uçarak geçti bir şey.
Bak, görüyor musun yaptığı harekete, görüyor musun?
Helal Ahmet'e.
Anasını götünden.
Güzel oynadın Ahmet'im, helal.
Eyvallah eyvallah.
Oğlum tüm değerlerini küfür istiyor bu ya.
Ben yemin ederim bak gerçekten çok kötüyüm ya.
Oto AP ile pistolle savaştım, oto AP ile.
Ben susuyorum ya.
Arkadan çıktı.
Sözün bittiği yerde mi istedi?
Arkadan vurdu.
Ben yok, ben kendimi niye sinir ediyorum ki?
Oğlum Yetişemedim ya.
Piç kurusu. Baksana kanka, baksana. Yani neyse, sinir etmeyeceğim deyip izlerken sinir oldum.
Elin titredi ya, ne oldu?
Ne keyif.
Bu ne ya kanka, yalandan ateş ediyor, ben ölüyorum.
Oğlum Ahmet ne yapıyor kanka? Oğlum laglanıyor, bunny yapıyor, laglanıyor kanka. Böyle bir oyun tarzı mı var ya?
Eline sağlık Eline sağlık hocam.
One Tap King diyebiliriz hocam.
Sağ ol hocam.
Oğlum zaten hastayım vallahi bak, sövdürtme yanı kendine ya.
Sağda sağda. İlk tuvalette sağda.
Nasıl geçmedi, vurmadı o?
Aaaa!
Lan oğlum mermiler bitti.
Alırsın Mehmet Seyit.
Ateş etti mi lan, etmedi
Yok etmedi.
Ettim amına.
Hadi Mehmet.
Ettim abi.
Neden bunu yapıyorsun Kaan abi şu an?
abi.
Lan
Hadi lan aldın lan.
Kaan abi niye ateş etmedin adamı?
Abi söyle söyle.
Allah Allah.
Kaan abi dondu amına.
Kaan abi senin galiba klavyen bozuk, biraz ses yapıyor.
Dedi şu şakayı 50 kere spamlama lan.
Oğlum havuzdakine ne oldu?
Yani klavye zaten bozuk, hani sinir oluyor oyun oynarken.
Oğlum adam havuzdan.
Ya senin ne işin var burada isyankür.
Ay, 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 ay.
Lan oğlum durun lan!
İsyankar.
Allah Allah.
Öyle oğlum, bir tane daha, bir tane daha duydun.
Yapamadık oğlum.
Ya!
Aa!
Bakmıyordu lan.
Bakmıyordu lan.
Bu oyunda kimleri adam öldürebildiğini görüyorsunuz değil mi şu an? Ahmet, Ahmet niye böyle yapıyorsun Ahmet? Niye böyle yapıyorsun Ahmet? Neden?
Kanka oyuna bak.
Kanka.
Kanka oyunun çirkinliğine bir bak ya.
Kanka bana ata ata geliyor eğile eğile. Ne yapıyorsun hocam sen?
Hocam ne yapıyorsun sen ünlemli?
Ahmet! Ya kanka! Sinir olmayacağım ya. Sinir olmayacağım ama Ahmet yemin ediyorum bak. Çok sinirliyim.
500 mermi attım adama. 500.
Yemin ediyorum bak Ahmet.
Oğlum, çok
Teddy biraz
Daha hiçbir şey yapmadım öyle düşün.
nasıl bu oyundan keyif almıyorsunuz ya?
sinirlisin.
Sağ yakın. Sağ sağ ilk tuvalet sağ.
Ya Memo. Sen de var ya ne pezevenk bir adamsın ya.
Oğlum ölmüyor mu? Oradan geçmiyor mu SSG chat?
Oo tabi ne yaptın lan mal.
Vay amına koyayım ya.
Vurmamışım bile lan, geçmiyor oradan SSG demek ki.
Kendine yedim öldüm kanka.
Oy!
Bana kim sıkıyor kanka?
Ben sıktım, kusura bakma.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor?
Galatasaray 2-0 yapmış.
Kaç kişisiniz?
Bıçak bıçak bıçak.
Bıçak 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 bıçak.
Ahmet gül bakayım bir. Ahmet kahkaha at bir.
Bir şey diyeceğim, nasıl tutulmuş fark ettin mi onu?
Ahmet.
Oy!
Oy! Düşman götüne bomba.
Düşman götüne fena bomba.
Kahrol düşman, al sana bombe. O ne?
Ölmeden önce boy aldım aradan.
<laughs>
Sol iki sol iki.
2 2 2 sol 2 sağ ne?
Arkam geldi, arkam geldi, base geldi.
Teşekkür ederiz Ahmet.
Toriki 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 toriki.
Info için eyvallah Ahmet.
Toriki toriki.
İyi 14'e 4.
Çok çok çalışmışlar ya.
Ay 14'e 8.
Kerim seni ha ezik herif.
İyi geçtik öne.
Oy!
Yok ya tabi güzel değil.
<laughs> Yok hiç güzel değil. Hiç
Yok ya.
Ateş etmedi ya silah.
güzel değil.
<laughs>
Tamam hiç güzel değildi.
Oğlum ilk defa 19-19 oynuyorum lan.
Bir şey diyeceğim, maçlar kaç kaç?
2-0 Galatasaray.
Hocam.
Oğlum 1-1 yazdı bir daha demin. Yalan mıydı?
Mehmet Sait yaladın mı lan yeri?
Dur bakayım Kaan abinin maçına da.
Nerede bu?
Eyüpspor Göztepe kaç kaç?
Ona da bakıyorum
Lan
Bilmiyorum valla.
1-0.
maskar yaladın mı lan yeri?
1-0.
Dakika kaç?
61.
Adam benim ekranımda yok amına koyayım.
Oy.
Rastgelesi.
Mehmet Sait kanka böyle.
Karşıda en solda. Sen ne arıyorsun burada?
Anasını satayım.
Oy. Bottas sendeyiz.
O ne?
Ora nereye lan?
Oy.
Sen onu nereden biliyorsun oğlum ya?
Nasıl bilmiyorsunuz oğlum orayı?
Abi çocukluğum bu oyunda geçti benim, diyorsun ki sen onu
Ahmet.
Lan nasıl geldi aklına o senin?
nereden biliyorsun?
Bu adam bizim base'e koştu kanka.
Adam bizim base'de.
Şok oldum ama.
Adam bizim base'e koştu.
<clears throat>
Eternal Fire kick yaptı.
Arka geldi.
Ondan maçı var. Kimle
Onların bayağı bir round
Oğlum siz
oynuyor?
var ya.
gerizekalı mısınız? Sağdan soldan oynuyorlar. Biri sağdan giriyor. Amına kodum adamları U dönüşü falan atıyorlar ya.
Niye böyle bir şey yaptın Ahmet? Duvarı taradı öldüm. Ya ben diyorum hacı bu Enes ben sinir olmayacağım ya boşuna.
Neden yaptın kanka? Oradaydın çünkü.
Bir can, bir can.
Ahmet sana cevabı veririm ama bunu hak etmiyorsun Ahmet.
Ağlıyorsun.
Ahmet ananı sikerim Ahmet.
Ha oğlum Allah Allah.
Kuduruyorsun.
Allah Allah.
Arkadaşsınız ya siz.
Kudurtma makinesi şekli.
Ahmet.
Kanka ben böyle bir şey görmedim ya.
Ya yemin ederim kafası sağa bakıyor.
Dedim siz arkadaşsınız oğlum.
Kafası sağa bakıyor.
Evet kanka.
Adam geliyor bana vuruyor, ben ölüyorum. Kafası sağa bakıyor oğlum adamın.
Uçtum kanka, devam et.
Ya bak iki kişiymiş, biri orada pusuyormuş.
Ya ne yapıyorsunuz kanka, şu elinizi W'den çekin ya.
Maskar dak yapma. Maskar dak yapma.
Maskara dak yapıyor kanka, Ahmet'le ikisi yapıyor ya.
Seni sikerim.
Aa!
Ne hocam şey sıfır efekt %100 <laughs> şans bağırma. <laughs> Ahmet gülme.
Vur lan maskar. Helal.
Helal be.
İki canı var ha.
Kardeşim tarayabiliyorum da ben niye tarayayım ya onu orada?
Bu ne ya?
Nasıl niye tarayayım ya? Bizim base'de. Bir tane bizim base'de bir
Ya yok kanka yok ya. Bu oyunun anasını sikeyim ya ben.
Ta adamın içinde P90'la taradın lan.
Oh. Baksana dak yapıyor oğlum. Yavşak.
<laughs> Sensin lan yavşak git.
Ne haber?
Oğlum 500 mermi attım ama efektif yani mermi 100 damage 0.
Ha.
Ahmet ya bak Ahmet şu hareketten sonra deme dostum ben hile değilim diye bak yemin ediyorum.
Yine hangi hareket amına koyayım?
Kanka yani prefire SSC attı kanka çıkmadan ya çıkmadan.
Bir bloklama amına koyayım ya. Biz kendimizi blokluyoruz ki.
Tamam amına koyayım ya desene ya bana.
Tamam amına koyayım ya.
Bloklama dedim Alp ya.
Bloklama amına koyayım ya.
Beyler çok eziksiniz bu arada ya. Bak.
Aaaa!
Oğlum sizi sikerem ha. Azerbaycan'dan gelirim.
Kanka ben kendi kendime öldürüyordum ya.
Oyuna baksana, oyunda şöyle oluyor. Piu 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 amına koyayım sanki 1980 filmi izliyoruz.
Ben kendime kaç vurdum acaba?
Gürkan ya bunu neden yapıyorsun?
Abi güldürme ya. Tuvalette suda var lan.
Dur bombaya, oğlum bombayı aldım, suyun altında bombayı çekmiyor.
<laughs> Çekiyor oğlum.
Çekiyor, nasıl çekmiyor?
O zaman suyun altında bombayı al.
Mehmet Sait.
Ahmet sen ne yapıyorsun anasına sövdüğüm? Ne yapıyorsun?
Sövme ya.
Bak sövmedim, sövdüğüm dedim.
Oğlum çok küfür ediyorsunuz ya.
Kanka
Yapamadım ya.
O da orada öldüğüm yerde bakıyor şu orta o helal
bizim base'e girmiş. Cirit atıyor.
Bu ne?
lan.
Cirit atıyor, base'e girmiş.
Kanka. Dua et pompalın var ha. Bende de bok gibi silah var.
Kanka Ahmet'te hile yoksa ben hiçbir sikim bilmiyorum. SSC almış artıda katıp bir tane atıyor herkese.
Cyber Rules.
Efendim Teddy bir Rules.
O2 bas, O2 bas. O şeyin üstüne gidince O2 bas lan ta satır.
Ya oğlum bu ne ya?
Evet Gürkan insta rush atıyor.
Güldürme. Güldürme, eğimim kayıyor, güldürme.
Ahmet gerçekten hile bu arada. Ahmet gerçekten hile. Ahmet harbiden hile kanka.
Değil.
Attığı pikleri bir gör, Allah çarpsın hile ya.
Oha 4 sağ.
Oğlum beni gidiyor tuvalete.
Onu oğlum hepsine yarım damage attım bak. Hasarı bölüştürdüm hepsine chat, gördün mü? Ben de böyle adaletli bir insanım.
Çamaşır askıda ip tutar.
Mehmet benimkini tutar.
Maskar dedi.
Neden oradasın Gürkan?
Niye oradayım?
Sen de ölünce konuş. Aynen Ahmet modunu aç aynen.
Sen de ölünce konuşuyorsun farkındaysan.
Ahmet bu eli al.
Aynen kanka.
Aldım böyle Ahmet iğrenç oynuyor.
Oğlum neredesiniz amına koyayım?
Ya Mamo şurada değil misin sen amına koyayım? Yok değil misin?
Aa masum dönmüyor.
Nasıl?
Nerede bu? Lan bu havuzda solda.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay vuruşa bak.
Allah çarpsın.
Mamodo.
Allah çarpsın random tarıyor her yere bak. Yemin olsun random tarıyor.
Siktir lan bu sefer gerçek vurdum. Hakkımı yeme Gogo. Hakkımı yeme.
Gaga.
Arka.
Silah alamıyorum yerden, daha silah alamıyorum.
Ya vallahi mouse dönmüyor ya.
Teddy ne düşünüyorsun Ahmet hakkında? Biraz duruldun.
Kanka sen ama bak beni triggerlıyorsun.
Ben sadece ne düşündüğünü merak ettim.
Sen gerizekalı mısın?
Evet.
Sen nesin?
Tam olarak ben de böyle şeyler düşünüyorum yemin ediyorum.
He? Sen nesin, Sen bana ne olduğunu söyle, ben sana kim olduğunu söyleyeyim.
bak, Allah belamı versin.
Ahmet daha biz göz göze gelmeden prefire atıyorsun dostum. İçine mi doğuyor?
Ben de görüyorum.
Ha,
daha balığı yemeden koca bir lokma salata.
Ya Memmik.
Ben Polat Alemdar.
Neredesin Memmik?
Mehmet.
Babacılar bu elden sonra Liars Bar yapalım.
Aa bitmemiş lan.
Oha,
ben yakın diye duydum ya. Bozuk ya benim kulaklığım.
Yok oyun bozuk Mehmet, senlik bir şey yok.
Ben sus.
Oğlum iki tane salak sağda pistollerle sağ sola bir adam vuruyor kanka. Ben anlamıyorum ya bu oyunu.
Ne oluyor oğlum ya?
Helal size.
Oğlum ben hayvan gibi yavaşlıyorum ya. Hayvan gibi var ya böyle 0.1'i Morgana Q'su yemişim gibi oluyor ya.
Mehmet,
Lan nasıl W'su de bari.
Bir de
ya
silah geldi elime.
Teddy ne salak adamsın, komiktim.
Baksana arkadan pıtı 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 birileri tarıyor.
O da low HP olması lazım. Onunla da bayağı fightladık biz.
Evet çok güzel info. Teşekkürler Ahmet.
Ya siktir git, vurduysa şerefsizim ya.
Vurdum.
Ya abi koskoca CS 1.6'ya da laf atmazsın ya.
Aa duvardan vurdum lan Mehmet.
O tuvaletin kapısını kim açtı?
Ben.
Ahmet.
Selam dost.
Ah nasıl ölmedi lan?
Buradaki Skat öldü mü?
Siktiğim seni ya.
Ölmedi değil mi o Skat?
Yani bir tane adam kaldığına göre ölmedi sağ.
En solda, en solda, en solda.
Ya oğlum sen oğlum bu oğlum üstüne vurdum ya. Merminin nereye gittiğini görüyorum kardeşim, sağ üste gidiyor ya mermi.
Şey değil mi? Hile ha. Harbi bir şey yazmış.
Sen kim taklidini yaptın ya?
Dur dur oğlum dur lan.
Hadi bakalım.
Mehmet Sait aldın eli.
Aldın Mehmet Sait.
Oo pus.
Gogo Mehmet Said'e de kaybediyorsam çıkalım gidelim hacı oyundan.
Memo Gogo'nun seni ve yenme şansı yok bu oyunda.
Gogo senin de kazanma şansın yok. Aynen öyle.
Helal lan Memo da Said'e Memo.
Mehmet'in eğime baksana dümdüz gidiyor amına.
Silah almadı oyun.
Amına kodum!
Amına koyayım ya.
Anayın amına koy. Ben de senin amına.
Oğlum ben adam vuramıyorum kaç roundur ya. Alo.
Kaç roundur? Aa öldü orada biri.
Blok atma.
Blok atmayın.
Ya sen maymun musun hocam sen?
Aldın eli Mehmet Sait. Biri low.
Amına kodumun bak kanka yani duvardan öldüm ya.
sen Eşek gibi koşuyor.
Mehmet Sait.
Ateş ettim ya.
Yeah.
Mehmet ben shift basıyorken niye prefire atıyorsun?
Ses verdin lan.
Allah Allah ben shift basıyorum nasıl ses ya?
Yok lan vallahi Ses duydum.
En sağda, en sağda mavi yerde.
ya kanka Şeyde bir amına koyayım.
Dur.
Siktir lan
Dur dur kanka dur. Ne olur yapmayın ne olur.
Ne olur vurmayın.
Bitecek gibi 35-18 oğlum ne yenmişiz lan.
Ay bombaya hasar yedim ya.
Ay. Havada öldüm lan.
Yani birazcık öyle oldu.
Yok ne havası oğlum, havada havada değildin amına.
Mehmet Sait aldın eli.
Aa!
O ne ya?
Anana oyun. Orospu.
Son orospu sanaydı galiba daha.
Yok lan
Bizim base rush attı ha.
Tediço ne oldu lan?
Ya kanka beri bekliyorum.
Sabahtan
Heh.
Olur ya ne diyeyim.
Duvardan headshot attım sana.
Vallahi eline sağlık hocam o zaman.
Ya. Kanka bitir yeter ya. Vallahi yeter bak. Harbi diyorum yeter.
Kedi tuvaletin içinde.
Sikerim şimdi seni de ya.
O ne amına koyayım? O ne? O ne? O ne? O ne?
Ahmet makinesi.
Sprey makrosu var.
Ne aptal herif oğlum.
Buldum ben. Sprey makrosu var oğlum elemanda.
Ananı avradını.
Şansa vuruyorlar ya bazen.
Ya bu ne oğlum?
Ahmet feci hile kanka. Feci hile bak. Öyle böyle değil yani.
Lan oğlum adam aynı vurmuş.
Adam oynuyor.
Gürkan da mı hile?
Hayır Gürkan emekçi kardeşim.
Tamam o EG'yi götüne sokan zi tamam o EG'yi.
3 ikisi de orada, ikisi de orada, ikisi de orada, ikisi de orada.
götüne sok tamam o EG'yi.
Kaan abi bir can olabilir.
Mermi gitmiyor lan.
Aa, aa.
Bu kim amına koyayım?
Kim amına koyayım?
Kiraşim oğlum.
RS yazıyor kardeş.
Sen burayı nasıl buldun ya?
HG.
Oğlum sen kimsin? Ben kimi bıçakladım amına koyayım?
S S S.
Point'i koydum hocam.